Skibidi dop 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 yes. <laughs> Uzun zaman sonra Skibidi tuvaletle karşınızdayım arkadaşlar. Ben Skibidi tuvaletleri şöyle izleyeceğim, haberiniz olsun. Ben teori kısımlarıyla uğraşmayacağım. Ben sadece böyle yüklenen bölümleri izleyeceğim. Tepkimi vereceğim, geçeceğim arkadaşlar. Teori kısımlarıyla ben uğraşamam. Bu Skibidi tuvalet tuvalet Skibidi Skibidi tuvalet. Ben bu Skibidi tuvalet videolarını çekmeyeli bayağı oldu. Hatta sizlerle bir bakalım ne kadar oldu acaba. Arama yerine Kayzer Skibidi tuvalet yazdım. beş ay önce. beş ay önce. Evet, bu yeni videom, bunu da izleyin. Ama mantıken şu anda bu yeni video olmuş oluyor. Bak, ilk çektiğim Skibidi tuvaletin üstünden sekiz ay geçmiş. dört ay daha geçerse Skibidi tuvalet çekeli bir yıl oluyor. Burada Skibidi tuvaletle birisi beni <laughs> kapıştırmış. Ne alaka? Kayzer versus. Ooo, G-Man tuvaletle kapışmışım zamanında. Kayzer al. Güce nasıl onu verirsin ya? Çıkıyorum buradan ya. Skibidi tuvalette en son altmış altıncı bölüme kadar izlemiştik. Arada bir teori falan da yapmıştım da sonradan uğraşamayacağımı fark ettim. Bugün kaldığımız yerden, yani altmış yedinci bölümden yetmişinci bölüme kadar izleyeceğiz. Evet, nereye kadar izliyormuşuz? Evet, ben izlemeyeli bayağı bir şeyler değişmiştir muhtemelen. Ve bu tarzda videoların devamı için aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Siz bunları yaptığınızda devamı gelir. Geliyor, bak yine geldi, gelecek.
Ama videoyu beğen.
O zaman hazırsan ben içiyorum. Sen beğeniyorsun. Başlıyoruz. Uzun zaman sonra Skibidi tuvaletimize tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada bir pusuya düşürülme olayı var. Olayları bilmiyorum bu arada. Siz muhtemelen biliyorsunuzdur. üç aydır devam ediyor bu zaten. Ben üç ay önceki halimden kaldığım yerden devam ediyorum işte. Cümle garip oldu ama anladınız siz. Polis tuvaletler duruma el atarken maalesef roketle beraber ölüyorlar. Ben hala kameramanları tutuyorum. üç ay önce de öyleydim. sekiz ay önce de öyleydim. Hala öyleyim. Bir polis tuvalet daha gitti orada. Titan geldi. Hangi titan bu? Evet. Asit masit fırlatıyor. İskelet kafalı bir şey mi bu? Öyle bir şey vardı diye hatırlıyorum. Yok. Ama bu silahı geliştirmişler. Güzel olmuş. Evet. Devam edebilirler. Bizim Titan kameraman. Unutmadım seni hala. Seni hala hatırlıyorum. Ama bu reis en son öldü müydü? Bir şeyler olduydu benim hatırladığım kadarıyla. Kopan kolunun yerine bak bir şey taktı hatta. Geri dönmüş demek ki. Bir Osmanlı tokatı çaktı orada <laughs> elinin tersiyle. Evet, bu da geldi. Tokatlaya tokatlaya dövüyorlar tuvaletleri. Bir titan mı geliyor? Titan dövüşü göreceğiz sanki. Bak, kapkara olduysa evet, titan gelir. Ben zaten burayı izledim diye hatırlıyorum değil mi? Buna benzer bir şey izledik biz arkadaşlar. En son buralarda kaldık işte. Sen öldün, işin bitti diyor.
Uçarak patlattı. Tamam. Sanırım biz buralarda kaldık. Burada bayağı dövüşecekler falan. Böyle bir şeyler hatırlıyorum. Benim şu an beynim yandı arkadaşlar. Bu savaşı tekrar yapıyorlar herhalde bunlar. Evet, bu sefer intikam alıyor bizimki. Bayağı güzel dövüşüyorlar. Evet evet, buraları görmedik, tamam. Tabii şu an oturdu kafama. O ne yukarıdaki? Ha, bizim alet kullanan bir tane adam vardı. Onu da patlattı şimdi. Onun alet gitti, ne yapacak o bir daha? Onun zaten bir iş, şeyi yoktu, işlevi yoktu. G-Man geldi. Lan G-Man sekiz aydır senden çekmediği kalmadı lan bu milletin. Bu Titan ölüyor bu arada ha. T V Man'in televizyonunu kullandı. Bizimki de hemen filtresini kullandı gözlerini bozmamak için. Evet. Burada ölmekten kurtarmaya çalışıyordu bizim elemanı. Öleceğim mi lan? Kopar şu kolu, kopar. Helal olsun. Bak kendine falan. Kopar bunun her şeyini kopar bu. Kendini yok edecek. Bir şey geldi oraya. T V Man mi geldi? Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Televizyonun gücü herhalde, evet. Şimdi sen fark edildi, sıçtın. Sen şimdi sıçtın. T V Man. T V Man geliyor. Buna üç ay önce tepki vermem gerekiyor ama T V Man geliyor arkadaşlar herhalde. Sesini de duyduk. W need aa dedi, kaçıyor şimdi bu böyle. Yanağa dayanmış zaten. T V Man de bir gelemedi. Hayvan gibi güçlenmiş. Of, yürüyüşe bak. Haşmetli bir şekilde yürüdü. Tam parçaladı, bitirdi. Öldü herhalde bu. G-Man kaçtı. Bu bilim adamı öldü mü? Robot herhalde arkadaşlar. Bunların robotları oluyordu ya. Zannetmiyorum gerçek bilim adamı olduğunu falan. Robot bu. Gerçek bilim adamı sağda solda takılıyordur. Tamam, bu yok oldu. En azından robotunu yok ettik. Bizim titanlar tekrardan dirildiler. Şunu bir tamir edin, gözünüzü seveyim ya. Sen de tak şu filtreyi dedi. Bir daha yapma böyle şeyler dedi. Selamcım abi, ne yapıyorsun dedi. Uslu durun dedi. Adam yargı dağıtıyor. Nizam dağıtmaya geldi ortalığa. Evet, dediğim gibi robotmuş. Çünkü bunlardan bir sürü fake var.
Aha, reise bak. Reis hiddetlendi. Siz gidip dövüşmeyin. Sizin zaten içinizden geçtiler. Sen hiç dövüşme. Kameraman sen tehlikelisin. Sen arkadaşlarını da dövebiliyorsun. Dafuk geldi. Dafuk bizi hackledi herhalde. Bilim adamı geldi buraya. O da fake. Robottur o. Uçtu gitti. Bizim uçan eleman da arkasından gidiyor. Girdik. Son anda içeriye sızdık. Evet. Aa reis ya. Adam tüm yükü omuzlarına aldı reislerin içeri girmesi için ama ölecek ölecek. Kendini feda ediyor adam. Hayır. Maalesef bizim Titan öldü ama siz kalan görevi devam ettirin. Pompacı geldi, pompacı. Bu da şey olan, makinesi olan. Tamam, tanıdım şimdi. Şu herifi de tanıyorum zaten, kırmızı gömlekli olan. Hançerci elemandı o. Herkesi hançerliyordu. Burası neresi? Ekibai mi? Öyle bir şey yazıyor. Tamam, şu anda içeriye sızdıkları anlardan bir görüntü izliyoruz yine. Ama arka plandaki başka bir kameramanı izliyoruz. Onlar içeri girdiğinde o sırada bunlar oluyormuş arkadaşlar. T V Man'e bir şey olmaz bu saatten sonra ya. Hayvan gibi upgrade almış. Baksana, baksana şuna. Of var ya. Bu Titan'ı yenemezsiniz. En azından bir iki üç bölüm rahat taşır milleti bu. Taşır. Tüm takımı taşır bu. Bizim diğer Titanları da güçlendirirler o sırada kesin. Hep aynısı oluyor. Bunun da üstüne zıpladı. Kafası yokken de dövüşebiliyor. Güzel bir özellik olmuş bak. Aynı anda üç dört kişi olarak diğerleriyle savaşabiliyor. Güzel bir özellik. Biraz daha televizyon ekleyebilirdim bak kendine oğlum. Ekle biraz daha kendine. Bunlar durmadan gelişecekler, sen de geliş. Göbeğinde bile varmış televizyon. Tamam. Şu parazit ele geçirecek mi diye baktım, geçiremedi. Ona karşı da bir ee, upgrade yapmış kendisine. Artık ele geçiremiyorlar. Bu da fake G-Man. Bizim titanlar ne yapıyordu anlamadım. Ne yapıyorsun lan eline? Aa, sadece kendini değil vücudunu, silahlarını falan da ışınlayabiliyor arkadaşlar. Bayağı önemli bir etken bu. Gider yardım sırasında çok uzaktaki bir yere televizyonlarını yollayabilir. Güzel olur. Evet. Helal. Tamam, T V Man iki üç bölüm taşır bunları. Bayağı güçlenmiş. Bunlar da arkadaşlar herhalde. Ha, oraya git dedik. Yardıma git dedik. Tamam. Hayır gitmeyeceğim dedi. Ne gösteriyorsun lan bize? Orada ne var? Ha, içeriden bilgi. Tamam. Bizimkiler bayağı reis bir şekilde içeri girmişler bu arada. Pompacıya bak sen. İçeriği fethetmişler arkadaşlar. Burası onların özel bir yeri. Ve buraya girmemeleri gerekiyor. Evet, bunlar giriyorlar. Yapmayın, yapmayın. Ama bilmiyorlar ki buraya girmemeleri gerektiğini. Maalesef girmişler.
Döversiniz bunları. Bunlar telefona falan bakıyorlar. Bunlar nasıl tuvalet? Elleri falan var. Artık kendilerine robottan el yapmışlar. Yeni bir odaya daha giriyoruz. Ne gösteriyorsun? Ne oluyor? İşte sıçtınız oğlum. Şu an orijinalinde burada ses gitti arkadaşlar. Bunu DaFuq'un kendi şeyinden indirdim. Niye burada ses olmadığını bilmiyorum. Herhalde adam buraya müzik sesi falan koymuştur. Orada telif yemiştir. Öyle bir şey olmuş olabilir. Burada bir eleman var. Üretim yerleri fabrikalarına girmiş. Biz bu ilk izlediğimiz bölümlerde de buna benzer bir yer görmüştük. Yine böyle üretiliyorlar durmadan ama bunlar normal tuvalet üretimi yapmıyorlar burada. Uçan tuvalet üretimi yapıyorlar. Sızalım mı içeri dedi. Dur dedi. Ne oluyor? Kayıt error'u verdi. Bizimkiler de izliyor ne olacak falan diye. Evet, şimdi ses geldi tekrardan. Garip bir ses. Aha, yakalanmış. Yakalanmış. Kel bir adam vardı. <laughs> Bizimki de orada el hareket çekiyor bunlara. Yürüyün gidin salak tuvaletler dedi. Kaçtı oradan. Ah be. Ah be. Kapatın orayı. Gelmeyin bir daha, buradan çıkın. Tamam, öldünüz aga siz. Siz topluca bir ölüş yaşarsınız. Patlatın şunu. Tamam. Tamam, kurtulduk herhalde. Kurtulduk. Bizim ekip toplandı arkadaşlar burada. Maalesef bir kişiyi daha kaybettik bu yolda ama başaracağız. Bu tuvaletleri fethedeceğiz bir gün. Elinden ona mercek gibi bir şey verdi. Sakla benden hatıra olarak diye mi verdi yoksa özel bir şey miydi bilmiyorum. Ama verdi işte. Şimdi biz de asansörle yerin altına iniyoruz. Bizim ekip süper arkadaşlar bu arada. Ölmezler kolay kolay. Pompacımız var. Kırmızı gömleklimiz de var. Uçan eleman da vardı. Bak içeride dövüşüyorlar şu anda. Of, gürze bak. Gürze bak. Bunlar baya manyak öldürüyorlar bu arada yani. Tuvalet olsam bunlar ölmek istemezdim. İçlerinden geçiyorlar ortalığı. Tabletten bir şeye baktı. Tamamdır dedi. Bak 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 tuvaletlere bak. Oo, müziği de verdi arkadan. Evet, devam edin. Bunlar da hapis tuvaletler olabilir arkadaşlar. Burası hücre gibi bir yer. Burayı ilk defa görüyoruz. Daha önce hiç görmemiştik. İlk defa karargahlarına falan sızdık. Bak iskelet tuvaletler de varmış, onu gösteriyor bize. <laughs> Dans ede de geliyorlar. Allah'ım ya Rabbim. Bak en öndeki dikkatli ol. Bunlar her yerde, her yerden bir şey fırlatabilirler. Bunlarda her şey var. Sustula. Evet dedim. Elleri kolları olan bir şey. Dövün oğlum bunu. Ne izliyorsunuz? Arkadakiler izliyorlar. Of. Ama ölmüyor.
Yine ölmüyor. Bu anca ölüyor arkadaşlar. Bu bayağı zor ölen şeylerdenmiş. Sıçtınız oğlum, bizim ekip ölmesin ha. Başlarına bir şey gelirse kavga çıkar. Tamam, devam edin siz oradan. Yardırın. Arka taraf kapandı zaten ama orayı da kırar bunlar. Tamam, karşılar. Orada yeni karakterler gördük bu arada. Ya siz zaten biliyorsunuz da ben yeni görüyorum işte arkadaşlar. Anladınız siz. Ya dans ederken o, o çok korkunç bir şey lan o. O ne öyle? Korkunç bir müziği çalıyor bir de. Evet, onlar öldü var ya, onlar kesin öldü. Feda edeceğiz onları. Dur dedi. Bak bak bak, müziğe bak. Yüzüne yüzüne bakacağım bunun. Yüzü bir değişik, anlamadım. Estetikli gibi bir yüzü var. Kendine gel lan dedik. Niye dövüyoruz oğlum bunu? Bu mu soktuydu buraya? O ölenler şey, Michael Jackson tuvalet değil mi lan bu? Arkadaşlar daha deminki ölenler bizim pompacı falansa ben kavga çıkartırım bak. Bu bu kadar sinirlendirdiyse pompacı falandır. Çok dikkat edemedim. Çünkü bunları tekrar tekrar izleme şansım yok şu anda. İlk defa izliyorum her yeri. Yine burada bir ses gitti. Orada tünelde sarı bir ışık var. Tabletten bir şey gösteriyor. İçeride G-Man var. Herhalde bu bizim orijinal G-Man. Bayağı da güçlü bir şey olmuş. Roketleri falan filan da var. İçeriden geliyorlar. Bizim televizyon karardı. Aha. İçeri girdiler demiştik. Bu gösterdi her görüntüyü. T V Man oğlum, oraya bir şeyini ışınlasan döverdik de o Michael Jackson tuvalet sıkıntılı arkadaşlar. O bayağı var ya, güçlü bir şey, bir de böyle garip garip sesler çıkartıyor. Bizimki jetpack yapmış bir de kendine maşallah. Buna yapmış yani. Ve tamir etme özelliği gelmiş T V Man'e. Güçlendirme özelliği gelmiş, onarabiliyor. Bak artık daha güçlü hissediyor kendisini bizim kameraman. Of! Reisler ya. Şimdi üç tane titan olduk. Beni de güçlendir dedi. Hayır dedi. Onu niye güçlendirmiyoruz? O gelmesin diye arkadaşlar. Bu biraz daha zayıf kaldı diğerlerine göre. Emektar Speaker Titan. Bizim istihbarat geldi buraya. Tamam, burası artık temiz. Buraya tuvaletler gelemezler. Jetpack verdiler bize. Güzel. Uçup gidelim hadi buradan. Tuvalet kağıdı da yanında duruyor. Herhalde şey diyor. Biz ağzınıza sıçıp sileceğiz sizi falan diyorlar. İçeri giriyoruz. İçeri giriyoruz arkadaşlar. Kurtaracağız. Michael Jackson tuvaleti döveceğiz. Şimdi kaçıncı bölümdeyiz? yetmişe gelmiş olabiliriz. Yaktık yine onları. Kuru kafa yaptık.
Kaçın kaçın kaçın, seri kaçın. Bak bak, bu altına sıçmış gibi koşuyor bak. Kaçsan da işe yaramadı kardeşim, üzgünüm. Kırmızı bir silah üretmişler bunlar yine. Mühendisler çalışıyorlar. Bu mühendisler de olmasa ne olacaktı bilemedim. İki tarafta durmadan güçleniyor, bir şeyler oluyor. Sonsuza kadar güçlenecekler herhalde. Daha nereye kadar güçlenecekler ben merak ediyorum. Bu silah bayağı iyiymiş bu arada. Hem jetpack'imiz var, hem elimizde tek atan bir silahımız var. iki üç saniye üstünde tutuyoruz. Tuvaletin yok oluyor. Bayağı O P. Tamam, güzel. Titan gelmiş olabilir ya da bir şey oldu. Evet, Titan gelmiş. Bu da shield, yani kalkan geliştirmiş kendisini. Bak counterlıyorlar bunlar durmadan kendileri. Oğlum o açtığında hemen geri sıkacaksın. Beklemeyeceksin, ne bakıyorsun? Tamam, bizim titanlar geldiler. Köprüyü çökerteceksin lan. Oğlum sıksana, bizim eleman niye izliyor? Titan halletsin herhalde. Ben başlarım böyle işe dedi. Oradakini de döv. Bizim Titan hayvan gibi upgrade aldı şu anda T V Man tarafından. Bu reaktörüne güç verdi, artık daha güçlü. Tamam, geldi reis. Reis geldi, baba geldi. Bak bak bak. Diğeri de gelmiş, hemen duramamış. Aferin sana. Sen niye buraya geliyorsun kardeş? Mardaş dedi herhalde. Bir şeyler yaptı. Tamam hadi seni de güçlendireyim, ayıp olmasın dedi. O kadar gelmişsin dedi. Tamam. Şu an bu üçü ortalığın içinden geçer. Yine garip bir ses geliyor. Bizimkinin sesi herhalde bu. Oo, reis! Reis'e bak be. Reis! Of! Of! En epik anlardan bir tanesiydi bu Speakerman'in. Titan Speaker. Bayağı güçlü bir şey oldu. Tamam. Bak hala. Abi etrafında üç yüz altmış derece dönüyorsun yaptığın şey. Hah. Aynen böyle. Mevlana gibi dönüyor arkadaşlar. Mesnevi'den ders aldım der gibi dönüyor. Aferin sana. Helal olsun. Sonraki bölümlerde ne olacak acaba? Şu an yetmişin kaçıncı partındayım bilmiyorum. Roblox yüzü yaptı kendine T V Man. Siz bunu da döversiniz. Bu da Speaker. Evet, speakerlarla güçlendirmiş kendisini. Oo, ben şey dedi, ortama havalı bir giriş yapacağım dedi bu. Patlatıyor mu, ne yapıyorsan yap hocam sen. Yok, bir şey yapamıyormuş. O elinde bir şey var. O dairenin içerisine attıkları şeyi e, getirtebilirse geri fırlatabiliyor arkadaşlar. Özellikleri bunlar.
Burada sen öleceğim mi öyle bir şey söylüyor. Bunlar tersten çevrilince falan bir anlama geliyordu da şu an onlara bakamayacağım. Kısaca dedi ki sen öleceksin dedi. Sen bittin dedi. Sen sıçtın dedi. Bir de kılıcını tekrar buna fırlattı. Evet kızdı. Baksana o adam bunu bile artık counterlıyorsa siz sıçtınız harbiden. Diğer kızlar ekibi de toplandı. Sizin erkekler o tarafta dedik. Gidin kurtarın erkeklerinizi. Tamam, mekana girişimizi yaptık. Bizimkiler de bunları izliyormuş bir taraftan. Güzel. Asansöre baskın var arkadaşlar. Aha ışıklar gitti. Gitti vallahi ışıklar. Sıçtınız. Fenerlerini açtı bu kameralar. Giriyor. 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 Tamam şu an part üçe falan geçtik herhalde. Şimdi elektrikler kesilecek. Yine bunu mu bekleyeceğim? Bekliyorum. Elektriklerin gelmesini bekliyorum. Bu kameraların feneri olması çok güzel bir şey. Bunu yeni gördüm. Bu kadar göstermiyordu da. Karanlık yerlere girmiyorduk daha doğrusu. Tamam şimdi girecek. Ne bu? Bizim elemanmış lan oğlum, ne gerilim yapıyorsunuz? Terörist tuvalet. Arkasında reaktör gibi bir şey var. Patlatır o kendini. Patlatır o kendini, yapmayın. Evet kendini falan patlatıyormuş. Sakıncalı. O da kendini feda etti sağ olsun. Ne oluyor? Yine alttan biri mi geliyor? Çıkın artık şuradan. Bizim hançerci geldi. Bizimkiler buradan kaçmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Alt tarafa baskın yapıldı şu an. Göremiyorum ki, anlamıyorum şu an hiçbir şey. Yukarı çıkar biz de bir görelim. Elini bıraktı bizimkinin. Ne oluyor oğlum? Tamam. Karanlık. Ama olsun, dövüşebiliriz. Elimizde gürzümüz de var. Pompalardan bir gürz yapmışız. Tuvaletler bunları arıyorlar. Tamam. Çok iyi lan. İlk defa gizlilik görüyorum var ya şu bölümde. Gece görüş falan açarsınız. Varsın kameralar. Siz yakalanmazsınız oğlum. Siz ana karakter gibi bir şeysiniz. Sıçtık. Açın şu kapıyı hemen. Tamam güzel kaçtık. Hadi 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 hadi. Az daha yardırın. Sizin elemanlar geliyor. Sizin elemanlar geliyor. Az daha yardırın hadi. Burası neresi? Kapıyı kapattık arkamızdan. Tamam. Laboratuvar mı burası?
Gazete gibi bir şey var. Bunlar Rusça yazıyor arkadaşlar herhalde ya. Ya çeviremem bunu şimdi. Orada Skibidi mi öyle bir şey yazıyor. Ee, geliştirme laboratuvarıymış arkadaşlar burası. Burada skibidi tuvaletler mi üretildi yoksa? Televizyon kitapları var. Bizim T V Man'ler de mi burada üretildi? Tamam. Gizemi keşfetmeye başladık şu anda. Herhalde bu T V Man'ler, tuvaletler falan burada üretilmiş arkadaşlar. Burası çünkü geliştirme laboratuvarı tarzında bir şey yazıyordu o yazıda. Bakma oraya dedi. Tak şunu. Tamam, güzel. Şimdi bakabilirsin. Hayır! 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 Bizim kırmızı gömlekliyi elleme. Elleme ona. Tamam, elleme ona. O ana karakter gibi bir şey. Seviyor bunu. Pompacı zaten bu. Pompacı bunu dövdü arkadaşlar. Sıkıntı yok. Uf, dedim bir an bunlar ölecekler. Güzel. Ama diğer elemanlar öldü. Yazık oldu. Bu kimdi? Bizim makinesi olan adam mıydı lan bu? Eğer oysa yazık olmuş. Oradan bir şey aldı. Kulaklık aldı. Bunlar herhalde geliştirilen şeyler. Tamam. Bunları mı geliştirdiniz burada? Neyse, ileriki bölümlerde zaten anlayacağız iyice. Şimdi dövüşecekler bunlar tekrardan. Uçarak gidiyoruz. Herhalde şimdi part üçe geldik arkadaşlar. Bu en son yayınlanan bölüm olması gerekiyor. Tamam. Uçacağız buradan. Buradan uçacağız ve orada dövüş başlayacak muhtemelen. Bizim elemanlar da bir gelemediler. Tuvaletler hala bunları arıyorlar bir taraftan. Biliyorlar burada olduklarını. Evet. Kayıt hatası. Görünmez mi oldu lan? Ne taktı bu? Bunlar ne taktılar? Arkadaşlar bunlar şu sırtlarına taktığı şeylerle görünmez olabiliyorlar. Tamam. Dafuk. Dafuk'la görüştüler. Dafuk bunlardan mıymış? Bilim adamı orijinal tuvaletin yanına geldik. Tam burada bir boss fight atalım. Bunu da kapattık. Kapat onu, çabuk kapat. Yakalayın oğlum şunu gitmeden. Tamam. Bu bilim adamı tuvaleti sıçtı arkadaşlar. Bir şey geliştiremez bu saatten sonra.
Bu kumanda çok iyi. Her şeyi iptal ediyor. Her şeyi iptal ediyor. Nerede lan bizim hançerli? Hançerle şunu. Görünmezdir onlar. Ölmeyin sakın. Hayır! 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 Gitti. Tamam, ölmemiş. Tamir edilir. Daha da parçalama onu sakın. Bilim adamını yok edin artık. Bu da mı öldü? Bu da mı öldü? Sıçtınız oğlum ya. Sıçtınız. Ah be kırmızı gömlekli be. Bizimkiler mi geldi? Daha yeni geldiler ama. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ben şu an ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Bilim adamı ölüyor. Evet, bu bölümde herhalde ölüyor. Yerin altına indi. Ne var lan orada? Oğlum bu da durmadan şurasına başlıyor, bir şey yapıyor. Ben anlamadım. Bu robotu muydu, gerçeği miydi? Kapıları da kırabiliyor. Bunu da öldürür şimdi. Bizim kızlar takımı geldi. O silah bayağı etkili de şu an bir şey yapamazsın sen buna var ya. Şu an hepinizin içinden geçer bu. Oğlum bu tuvaletler niye geri düşmüyorlar? Bu tuvaletler niye her seferinde bir çakı çıkış kapısı buluyorlar? Ne oldu lan? Kafayı yedi. Kafayı yedi. Ne oluyor? Aha. Bizim bilim adamı. Bizim bilim adamı burada. Orijinal. Tamam, bu kızlar bayağı iş yapar şimdi. Döverler bunları. Senin kocan öldü bu arada. Tamam. Titanlar gelmiş. Nasıl bağırıyor? Koparın lan şunun kafasını. Çok konuşuyor. Hah, adam olsun. Sırayla dövdüler. Arkadaşlar sanırım artık bilim adamı tuvalet diye bir şey görmeyeceğiz. Sen ne yapıyorsun oğlum? Süs, süs köpeği gibi niye bakıyorsun? Ana avrat sövüyor bak şu an. Oo var ya şu an. Oo, içimin yağları eridi. İçimin yağları eridi. Oo! Orijinal bilim adamı öldü lan daha demin. Kayıp verdik. Kayıp verdik. Yapacak bir şey yok ama en azından öldürdük dedi. Kayıp verdik. Chat. Saygı. Saygı duruşuna geçelim. Ulan reis be, seni de severdik, seni de iyi bilirdik. Yapacak bir şey yok. Kendini feda etti bizim için. Gözler yaşlı. Kayıt hatası. Ne oluyor yine ya? Yine ne oluyor ya? Yine tuvaletler baskın mı yaptı? Ne oluyor?
Arkaya garip bir müzik girdi şu an. Dafuk. Evet, Dafuk görüyoruz. Anlat ne anlatacaksan. Sen her her bokta sen varsın.
Thanks to you, that scientist is cooked.
Sana teşekkür ederim dedi.
However, bigger threat is coming.
Oo.
That's why certain things have to remain secret.
Dinliyorum arkadaşlar.
There is no evidence left, except one thing.
Bir düşünceyi mi kabul ediyoruz dedi. Öyle bir şey söyledi.
This battle did not survive.
En son ne söylediğini söyleyeceğim. Şu an anlamaya çalışıyorum. Ama Dafuk'un ilk defa sesini duyduk. Bir garip oldu. Bu da yok oluyor. Kritikal bir hasar almış. Kritik bir hasar almışız. Ah be! Arkadaşlar Dafuk herhalde dedi ki görevin için teşekkürler falan dedi. Yanında şey vardı onların. Bu öldü bu arada. Efsane bir bölümdü bu arada. Cidden güzeldi. Bu yetmişinci bölüm güzelmiş yani. Dafuk falan da görünüyordu. Dafuk orada kısaca bizim elemana görevin için teşekkürler falan demiş. Orada da kritik hasar verdi. Kesin onu Dafuk yaptı arkadaşlar. Çünkü masasında hem e, bu kameraların şeyleri vardı, kafası vardı, hem de bu hoparlörlerin kafası vardı. Herhalde bu skibidi tuvaletleri de yaratan kişi olabilir. Ya şu an teori kısmına girmeyeceğim ama sadece kendi tahminlerimi ve düşüncelerimi söyleyeceğim bu izlediğim bölümler için. Dafuk bu tuvaletleri durdurmaya çalışıyor olabilir şu anda. Orada da görüşüyordu ama bak bilim adamıyla falan görüşüyordu. Bir şeyler vardı. Baya güzeldi. Ben uzun zamandır izlemiyordum ama hepsini bir anda izleyince de güzel oldu. Böyle çünkü hiç yarıda kesilmedi. Böyle yirmi beş dakikanın yirmi beş dakikasını tamamen izledim. Çok eğlenceliydi. Umarım siz de memnun kalmışsınızdır arkadaşlar. Sonraki videolarda, sonraki etkinliklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.